Usta kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne var burada, sorun ne?
Sorun şöyle kardeşim. Şu kaçak kısmı kaçak. Bu grubu besliyor. Burada bir tane sorun olduğu zaman genel olarak elektrik gidiyor. Biz de bu sorunu gidermek için araya bir tane kaçak akım koyacağız.
Evet.
İkisini bundan, ikisini bundan besleyeceğiz. Böylelikle genel olarak genel elektrik gitmeyecek burada.
O kaçak akımı neden oraya koydun? Nasıl yapacaksın?
Bu kaçak akım buraya koydum. Enerji bur vereceğim. Buradan çıkacağım. Bu ikisini besleyeceğim. Bu ikisini de bundan besleyeceğim. Yani bu dört K, K otomatı ikiye bölmüş olacağım.
Ama burada hepsi toplu beraber bağlı.
Bunu sökeceğim. Burada iki tane baramız var. Bunu buraya vereceğim. Bunu da buna vereceğim. Yani bu bara olarak ayıracağım kendilerini. Daha düzenli olacak.
Tamam usta. Teşekkür ederiz. Yaptıktan sonra görüşürüz.
Rica ederim. Görüşürüz.
Evet usta. Ne yaptık? Sorunu çözebildik mi?
Şimdi kardeşim buradaki sorun şöyleydi. Bir kaçak akım üzerinden on bir tane linye besleniyor. Her linye bir kazana, çay kazanına, benvariye, fırına, buzdolabına gittiği için yük biniyordu ve bir tane arıza olduğunda genel olarak elektrik gidiyordu. Biz de ne yaptık? Bir tane araya kaçak akım koyduk. Yani dört tane K otomatı ikiye bölmüş oluyoruz ki genel olarak elektrik gitmesin. Birinde sorun olursa en azından bir bölgede elektrik olur, bir bölgede elektrik olmaz. Bir tane kaçak akım koyduk. Bu ikisini buraya verdik. Bu ikisini de buradan verdik. Nötrlerimizi ayrıştırdık. Fazla da ayırdık. Böylelikle araya bara koyduk ve tek kaçak akım üzerinden ikiye çıkartmış olduk. Sorunu bu şekilde çözdük. Yükü dağıtmış olduk bir nevi.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.